Ah benim güzel Hasan. Ah benim canım Hasan. Biz nasıl oldu seni bu kara toprağa bıraktık? Kusura bakma gelemedim. Çok hastaydım. Ben senin taşınla mı sohbet edecektim? Ah Hasan'ım benim. Ah benim güzel Hasan. Gurur duyacak iki tane aslan gibi oğlan yetiştirdik seninle. Ah benim güzel Hasan. Ama içim rahat biliyor musun? Son dakikaya kadar elin elimde, gözün gözümde, çocuklar yanımızda. Ne yapalım, kader işte. Ah benim güzel Hasan. Yaşarken ne kadar zarifsen, ölürken de o kadar zariftin. Uyur gibi gittin Hasan'ım. Uyur gibi. Ah çok özlüyorum.
Hayatımda ilk kez birine kalbimi açtım. Bir kere ya, bir kere. Aylarca direndim ya. Tam inandım. Şu olanlara bak. Dinlemedi bile beni. Dinlemek istemedi. Üstümü çiziverdi.
Tamam kızım, tamam.
Ya anne niye böyle oluyor ya? Ben hiç mi iyi bir şey hak etmiyorum ya?
Olur mu öyle şey? Benim de kabahatim büyük, biliyorum ben. Ben seni Emir'den uzaklaştırıp Bora'ya itmeseydim böyle olmazdı belki de. Sen bana inat tutuldun Yiğit'e.
Yok anne ya, ben baştan beri iyiydi.
Ama sen de haklısın biliyor musun? Yani sonuçta Yiğit serseri, cibiliyetsiz, <laughs> güvenilmez. Ay tam ideal koca tipi değil mi? <laughs> Tabii. Kimsenin terbiye edemediği vahşi bir atı sen ehlileştireceksin. Hangi kadın böyle bir şeyin cazibesine karşı koyabilir ki değil mi?
Ya of anne ya. Of ya.
Ya Emir'i öğrenmesinden hep korkuyordum zaten. Ya birbirlerine çok bağlılar. Ama ya ama tam her şey yoluna girmişti ya. Tam her şey yoluna girmişti. Onu da tamamen kaybettim anne ya. <laughs> Ben Yiğit'e çok aşığım ya.
Tamam benim güzel kızım, tamam.
Ama o beni sevmiyor. Beni sevmiyor değil mi anne? Sevseydi bize bir şans verirdi. Beni sevseydi beni dinlerdi değil mi?
Seviyordur kızım, seviyordur. Hem de nasıl seviyordur seni. Çok seviyordur. Ama Yiğit'in gitmesi bir tek Emir'le ilgili değil ki kızım.
Ne o zaman?
Kadınlar aşık olduklarında sevdikleri adamla bir ömür boyu beraber olmayı hayal eder. Ama erkekler aşık olduklarında sadece o kadını tavlamayı hayal ederler. E, Yiğit seni tavladı değil mi? Hayaline ulaştı yani. Hikaye bitti onun için.
Bu kadar mı yani?
Yani illaki erkekler böyle durumlarda kendilerini haklı çıkaracak bir sebep bulurlar. E senin Emir'le olan ilişkinde bu sebep oldu. Ama emin ol bu olmasaydı da başka bir şey bulurdu. <laughs> Karşı cins bu konuda çok yaratıcı kızım. İnan bana.
Anne ben hiç iyi değilim ya. Hiç iyi değilim.
Tamam. Biliyorum benim güzel kızım, biliyorum. Bak ben seni bu halde hayatta bir yere bırakmam. Ya evine dönersin ya da ben gelir o pansiyonun kapısında yatarım. Anladın mı?
Sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Hepiniz nasıl istiyorsanız öyle olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.